Sayın Valim, <clears throat> Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Tugay Komutanım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Başsavcılarım, Sayın Bakanlığımız Eğitim Dairesi Başkanımız, ilimizin ve ilçemizin kurum ve kuruluşlarının çok değerli yöneticileri, bakanlığımızın taşradaki çalışanları, fedakar, cefakar mesai arkadaşlarım ve çok değerli konuklarımız ve basın mensuplarım. 26 Ocak Dünya Gümrük Günü için yaptığımız bu etkinliğe katılarak bizi onurlandırmanızdan dolayı hepinizi saygıyla selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Bu yıl Dünya Gümrük Günü'nü üyesi bulunduğumuz Dünya Gümrük Örgütü'nün belirlediği koordine sınır yönetimi, paydaşları bir araya getiren kapsamlı bir yaklaşım teması ile kutluyoruz. Bilindiği gibi siyasi sınırlarımız büyük ve güçlü ordumuzla, ekonomik sınırlarımız ise gümrükler tarafından koruna gelmektedir. Ancak ekonomi, sağlık ve güvenlik anlamında hayati roller üstlenen gümrük idareleri, yönettikleri insan, eşya ve bilgi trafiği ile bireyleri, kurumları ve ülkeleri birbirine bağlayan önemli bir misyonu da taşımaktadır. 150 yıllık tarihe sahip olan Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın ülkemizin dış ticaret hacmine ve dolayısıyla ekonomik gelişimine ve büyümesine destek vererek toplum refahımıza olumlu katkısını, etkisini göz ardı etmemek gerekiyor. Bu nedenle gümrük çalışanları olarak ihracatımızın en kolay şekilde yapılmasını sağlarken aynı zamanda ithalat işlemlerini de ülkemiz ekonomisini ve üreticilerini çeşitli risklerden ve tehlikelerden koruma görevinin bilinciyle yerine getirmekteyiz. İnsanımızın sağlığı, ülkemizin ekonomisi ve güvenliği adına gümrüklerimiz çok önemli birer süzgeç vazifesi görmektedir. Dünya Bankası tarafından 2011 yılında yapılmış bir çalışma var. Bu çalışmada ihracat işlemlerinde yapılan basitleştirmelerin ihracatçının maliyetini %10-15 oranında düşürdüğüne yer veriliyor. Ayrıca lojistik performansın ve eşyanın taşınma hızının arttırılmasının ticaretteki maliyetleri azalttığı ve ticaret hacmine olumlu etki yaptığı da istatistiksel verilerden anlaşılmaktadır. Daha iyi lojistiğe sahip ülkeler daha hızlı büyümekte, daha rekabetçi olmakta ve yatırımlarını arttırmaktadır. Bu nedenle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın taşra teşkilat yapısı içindeki 19 Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'nden biri olan İpekyolu Gümrük ve Ticaret Bölge müdürlüğümüzün mensupları olarak bizler dünyanın en iyi, en güvenli, en hızlı çalışan gümrük idareleri olma hedefimizle ihracatçımızın ve nakliye sektörümüzün rekabet gücünü arttırmadaki etkimizi özümsemiş olarak faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bilindiği üzere Diyarbakır, Batman, Mardin, Nusaybin ve Şırnak'ta bulunan bağlı teşkilatlarımız bölgenin ekonomik ve sosyal hayatı içinde önemli bir aktör olarak yerlerini almışlardır. Bölge müdürlüğümüzde ihracat işlemlerinin %95'i ilk 24 saat içinde sonuçlandırılmaktadır. Habur sınır kapısında 2014 yılında 2 milyona yakın büyük ve küçük araç giriş çıkış işlemi gerçekleştirilmiş durumdadır. Bunun anlamı günde 5500 büyük ve küçük araç çıkışı demektir. Habur gümrüğünde, Habur sınır kapısında hem çıkış hem de giriş noktalarında 1.20 saniyede bir araç kaydı yapılarak işlemler sonuçlandırılmaktadır. Saha dışında kurulan tır parkımız yol üzerindeki düzensizliği önlemiş, sahanın modernizasyonu saha içindeki işlemleri daha hızlı ve şeffaf hale getirmiştir. Bütün bu verilere baktığımızda tüm olumsuzluklara rağmen sistemin tıkanmaması için mesai mefhumunu gözetmeden, bakış açısı birlikteliğini oluşturarak tam bir ekip ruhuyla hareket eden, sosyal, kültürel ve ailevi ihtiyaçlarından da fedakarlık yaparak yüksek bir gayretle çalışan toplam 670 personelimizin bölge müdürlüğümüzün performansına ve kurumsal imajımıza yaptıkları olumlu katkıyı da özellikle belirtmek isterim. Ayrıca inancım odur ki bölge müdürlüğümüz ve bağlı idarelerimiz zaten var olan yasal olmayan ticaretin önündeki caydırıcılık fonksiyonunu en yükseğe taşırken yasal ticaretin önünü açmak adına personel yaklaşımlarında son derece olumlu gelişmeler göstermeye devam edeceklerdir. Bu faaliyetlerimizi gerçekleştirirken başta Sayın Valimiz olmak üzere Mülki İdare Amirimiz, Kaymakamımız, Tugay Komutanımız, Jandarma Komutanımız, Emniyet Müdürümüz ve bağlı birimlerinin Dünya Gümrük Günü teması olan koordine sınır yönetimi paydaşları bir araya getiren kapsamlı bir yaklaşım başlığına da uygun olarak bize verdikleri desteklerden dolayı kendilerine bölge müdürlüğümüz adına teşekkürlerimizi Sayın Bakanımız Nurettin Canikli'nin selamlarıyla birlikte sunuyorum. Bugünün bize verdiği imkan ile sizlere bu hususları iletmenin bana verdiği heyecanla hepinizin Dünya Gümrük Günü'nü kutluyor, saygılar sunuyorum.